Bu dersimizde ise projemize bir controller ekleyelim ve controller'larla nasıl çalışıyoruz öğrenelim. Şimdi biz bu aşamaya kadar gelip şöyle localhost altında, örneğin 5000 portu altında bir talep eğer gelirse bize, biz direkt ilgili response'ı bir text hello world yazarak bu response'ı geriye gönderiyoruz. Ya da bunun haricinde örneğin buradan movies linkine bir talep geldiğinde ise movie listesini direkt response'a bir text olarak yazıyoruz. Ancak biz bu şekilde bir yönlendirme yapmak yerine, ki burada yönlendirme yapmıyoruz, direkt response'a bir yazı yazdırıyoruz. Burada bir yönlendirme yapıyor olmamız gerekiyor. Yönlendirmemiz ise controller'a ve controller'a bu talep geldiğinde hangi controller'a gideceksek bu yönlendirmeleri bir route şeması ekleyerek yapıyoruz ve ilgili controller gelen talep doğrultusunda kullanıcıya bir view, yani bir HTML içeriği ya da geriye örneğin bir JSON ya da XML veriyi bir servis oluşturuyorsak geriye gönderebiliriz. Şimdi bizim bu şekilde URL'yi yönlendirmek için gelip buradan bir controller ekleyelim. Şöyle controllers klasörüne sağ tıklayalım. Buradan add, buradan controller. Eğer controller menüsü gelmiyorsa problem değil. Class ekleyebilirsiniz. Çünkü controller zaten bir class. Gelip buradan controller ekleyelim. Buradan boş bir controller add diyelim. Ve buradan şöyle MVC controller gene boş olsun. Ve buradan şöyle home kısmı yerine örneğin gelip buradan movies, yani filmler controller ekleyelim. Controller eki burada mutlaka olması gerekiyor. Gelip buradan şöyle add diyelim. Ve bir controller eklensin. Şimdi controller'a baktığımızda normal bir class geliyor karşımıza ve bu class controller olma özelliği aslında ASP.NET Core MVC namespace altından önceden tanımlanan bir controller sayesinde. Yani controller sınıfının bütün özellikleri eklemiş olduğumuz Movies controller'ına gidiyor. Ve Movies controller altında varsayılan olarak bir tane metot geliyor. Bu metoda biz action metodu diyoruz. Yani bizim için Movies controller, burada şöyle bir controller ve onun altında ise bir tane action metodumuz var. Bu da index action metodu. Şimdi bizim buradaki amacımız startup içerisinde tanımlamış olduğumuz route şemasına göre, ki bu route şemalarını buradan sileceğim ve burada kendimiz bir şema ekleyeceğiz. Buradan use endpoint'e gelen endpoint parametresi üzerinden endpoint nokta dediğimizde map controller route isminde bir tane metodumuz var. Bu metot bize bir route şeması tanımlamamıza olanak sağlıyor. Şimdi buradan parametreler içerisine buradan şöyle bir name parametresi, yani route'a bir isim vereceğiz. Şöyle bir name parametresi. Route'a verecek olduğumuz isim örneğin gelip buradan şöyle movie listesi. İlk başta movie listesine kullanıcı gitmek istiyorsa bu route şemasını kullansın. Şöyle virgül dedikten sonra gelip buradan bir pattern. URL'miz nasıl olacak? Yani URL'imizin şeması nasıl olsun? Örneğin kullanıcı movies slash list desin. Ya da sadece movies desin, hiç fark etmez. Movies dediği zaman, yani ilgili URL geldiği anda biz kullanıcıyı ilgili controller'ı yönlendirelim. Bu controller peki nerede? Şuradan default altında bir controller tanımlayalım. Buradan şöyle bir new diyeceğiz. Şöyle parantezleri açıp kapatacağız. Anonymous bir type tanımlayacağız. Ve ilgili movies adresine gelen kullanıcıyı biz buradan şöyle controller olarak İlgili movies controller'a göndereceğiz. Movies'in sonundaki controller yazmıyoruz. Sadece bizim için movies controller'a giden adres bizim için sadece movies. Sondaki controller yok. Peki buraya movies yazdıktan sonra ilgili action hangisi? Controller altındaki hangi action metoduna gidecek? Şöyle action eşittir diyerek buradan da şöyle list action metodunu bu şekilde tanımlayabiliriz. Artık ilgili URL'ye gelecek olan bir talebi karşılayacak olan ve ilgili talebi de ilgili controller, movies controller altındaki list action metoduna gönderecek olan bir yapıyı artık tanımladık. Peki ana URL'ye gelen, root URL'ye gelen bir talebi karşılayacak olan bir route var mı? Şu anda yok. Peki gelip bunu şöyle kaydedelim ve gelip uygulamayı çalıştıralım. Peki uygulamamız şöyle çalıştı. Bakın, ana route'u çağırdığımızda bakın herhangi bir talep şu anda karşılaşmadı. Response geriye dönmediği için buradan bir hata aldık ve buradan gelip Movies'e gittiğimiz anda burada bir 404 hatası alıyoruz. Bu 404 hatası almamızdaki sebep buradaki index action metodu yerine biz buradan list eklememiz gerekiyor. Şu anda burası list olması gerekiyor ve list geriye bir view değil. Şu anda view'i de görmedik. Gelip buradan örneğin şöyle film listesi diyelim. Şöyle film listesi. Ve buradan geriye bir action result değil, bir string değer. Sonuçta geriye sadece yalın bir string değer döndürüyoruz. Peki gelip uygulamayı şöyle tekrar çalıştıralım. Ve movies linkine gidelim. Gelip buradan şöyle movies OK dediğimizde bakın geriye bir response dönüyor. Bu response'ı tamamen controller buradaki metot ile döndürüyor. Ve geriye dönen response'ı gördüğünüz gibi film listesi. Peki şurayı kapatalım. Yani buradaki artık list action metodunun adresi nedir? Buradaki. Gelip bunu alalım ve gelip artık bunu direkt buraya yapıştırabiliriz. Ve aşağıya gelip bir tane daha metod ekleyelim. Şöyle public geriye şöyle bir string değer döndürsün ve buradan da şöyle details diyelim. Yani detay olsun. Bir film detayını geriye gönderecek olan bir action metodu olsun. Ve burada da return diyerek geriye film detayı diyelim. Ve bu film detayını da geriye nasıl döndüreceğiz? Gelip buradan şunu kopyalayalım. Şuraya alalım ve burada ilgili adres sadece movies değil. Örneğin movies adresinden sonra şöyle details olsun. Ve hatta burada movies'i direkt bu şekilde karşılamak yerine movies altındaki liste de diyebiliriz. Movies slash liste dediğimizde bu list action metodunun gelmesini ya da details dediğimizde ilgili details'ın gelmesini sağlayabiliriz. Dolayısıyla burada artık şurayı da değiştirelim. Movies değil. Buradan şöyle list diyebiliriz. Ve aynı route bilgisini buradan alalım. Ve gelip buraya yapıştıralım. Ve burada da şöyle details linki bize geldiği zaman biz ilgili movies altındaki details action metoduna bu yönlendirmeyi de yapabiliriz. Gelip buradan uygulamayı çalıştıralım.
Uygulamamız çalışsın. Gelip buradan şöyle movies dediğimizde artık karşılayacak olan bir URL yapısı yok. Bakın burayı değiştirdik. List olarak değiştirdik. Buradan şöyle slash dedikten sonra list diyelim. Gördüğünüz gibi film listesi. Gelip buradan şöyle details diyelim. Enter'a basalım. Gördüğünüz gibi film detayını bu şekilde controller'dan geriye göndermiş olduk. Peki gelip burada uygulamaya bir tane daha controller ekleyelim. Şuradaki movies, yani filmlerle alakalı bir controller ve buradan yeni bir controller, gene boş bir controller ve controller'a verecek olduğumuz isim burada home controller olsun. Gene bir boş controller olacak. OK diyelim ve burada bir controller gelsin. Ve controller altına bir tane index action metodu olsun ve geriye buradan şöyle string değer ve geriye bir view döndürmek yerine örneğin gelip buradan şöyle home diyelim. Şöyle yani ana sayfayı burada döndürmüş olsun. Şöyle ana sayfa diyelim. Bu şekilde bir adres olsun ve buradan örneğin aşağıya doğru bir tane daha alalım. Ve burada da şöyle about, yani hakkımızda sayfası olmuş olsun. Şöyle about diyelim ve burada da şöyle hakkımızda. Bu URL'yi döndürmek için yapmamız gereken buradan tekrar yeni bir endpoint aşağıya alıyor olmamız gerekiyor. Hatta şuradan alalım ve gelip şu yukarıya alalım bunu. Ve burada da bir film listesi değil, örneğin home diyelim, yani ana sayfa olsun ve ana sayfa için buradan bir URL bilgisi olmasın. Direkt localhost dediğimizde ilgili adres geliyor olsun ve ilgili adres altında da yapmamız gereken controller olarak home ve bunun altında da ilgili home control'ün altındaki index'i gönderelim. Gelip buradan şu index diyelim. Yani bizim için artık ilgili adres, ilgili home controller altındaki action metodu ve burası da movie list. Ve ayrıca burada controller'ı da buradan şöyle kopyalayalım aşağıya bir tane daha. Ve burada da şöyle 5000 dedikten sonra örneğin şöyle about diyorsak da burada action olarak şöyle about home controller altındaki about geliyor olsun. Buradan about. Burası ana sayfa. Şöyle şurası ana sayfa. Burası about. Daha sonra burası movie listesi ve burası da film detayı. Peki bu halde uygulamayı şöyle çalıştıralım. 4 tane route'umuz olmuş olsun. Yalnız şurası da tabii ki hata verecek bize. Neden? Çünkü aynı route'u iki kere aynı isimle tanımlayamayız. Burası da ne olsun? Örneğin şöyle about route ya da about diyebiliriz. Buradan şöyle uygulamayı çalıştıralım. Şurayı da movie listesi, burası da movie details diyelim. Bunlar hata vermez ancak birazdan dinamik olarak route'ları uygulama tarafından çağırmak isteyebiliriz. Dolayısıyla bu aşamada biz name bilgisini kullanıyor olmamız gerekiyor. Peki buradan uygulamayı çalıştıralım. Buradan bakın ana sayfa çalıştığı zaman neresi gelir? Bundan herhangi bir pattern belirtmediğimizden dolayı gördüğünüz gibi şu anda ana dizin bizim için home index'i getirir ve home index'i zaten bize about'u, ana sayfayı burada getiriyor. Buradan şöyle about dersek eğer ve enter'a basarsak bu durumda da şöyle about, tabii ki şuraya da about diyor olmamız gerekiyor ya da hakkımızda diyelim. Şöyle hakkımızda diyelim.
Şöyle çalıştıralım. Ve burada route'tan sonra şöyle hakkımızda ya da about'ta diyebilirdik. Hakkımızda dedik, OK diyelim. Gördüğünüz gibi hakkımızda gelir. Ya da biraz evvel dediğimiz gibi şöyle movies'e eğer gidersek şu anda karşılayacak bir yapı yok. Movies altındaki list dersek movies controller altındaki liste ya da movies altındaki details dersek de bu durumda film detayı karşımıza gelir. Gördüğünüz gibi 4 tane route bilgimiz var ancak tabii ki her bir action metodu, controller altındaki action metodu için her bir tanesi için tek tek buradan route bilgilerini tanımlıyor olmamız gerekiyor. Ancak bunlar tabii ki controller ve içerisindeki action metotları arttığında çok mantıklı değil. Dolayısıyla varsayılan bir route tanımlayıp burada tanımlamış olduğumuz 4 tane route yerine tek bir route'la da işimizi çözebiliriz. Bir sonraki dersimizde ise varsayılan yani default route'u nasıl kullanıyoruz öğrenelim.